Yakalayın şunları, eve girmesine izin vermeyin.
İçeri gir. Kapat kapıyı.
Aa, çıkın evin içinden. Bizden çaldığınız televizyonu çabuk verin.
Asla, bu sadece Titan T V Woman'a ait. Şimdi ne yapacağız? Etrafımız sarıldı. Elindeki bombayı kullan. <laughs> Emin misin? Eminim, bombayı at, hemen kaçalım. Tamam, geri çekil. Kapıyı açıyorum. İşte açtım. Yürüyün gidin şimdi.
O ne la?
Birazdan anlarsın neyin ne olduğunu. Nefesini tut.
Kaçmalarına izin vermeyin. Yakalayın şunları.
T V Woman'lar yardım edin lütfen. Peşimizde gibi tuvaletler var, yakalayın onları.
Şu televizyonu bana getirin. Anlaşıldı patron. Güzelim, bizden çaldığınız televizyonu hemen iade edin.
Ne diyorsun sen be, ne televizyonu?
İçeri kaçan iki küçük T V Woman bize ait olan bir şeyi çaldı. Televizyonu aldılar bizden.
Bizden size televizyon çıkmaz, yürüyün gidin işinize.
Gitmezsek ne olur bacı?
Bu olur, saldır. Gidin dedik size.
O televizyon almadan asla. Aa! Benim lazer adam kankamı nasıl öldürürsün sen? Aa!
Bir daha da sizi burada görmeyeyim.
Allah sizi kahretmesin beceriksizler. Alacağınız sadece bir televizyondu. Ben şimdi Titan Skibidi Tuvalet patrona ne söyleyeceğim? Kulaklarımdan tavana asacak şimdi beni. Titan Skibidi Tuvalet patron, durum vahim. Çocuğum az soluklan hele, ne oldu? Patron çok kötü şeyler oldu. Artık televizyonumuz yok yani, gitti. Ne diyorsun sen be? O televizyonu alabilmen için sana iki tane sağlamından adam verdim. Çocuğum sana hiç yakıştıramadım. Hiç öyle şey olur mu? Ama patron, T V Woman'lar çok kalabalıktı. Ne yapayım? Çocuklarım, G-Man'in cezasını kesin. Götürün onu buradan. Patron lütfen bunu yapma. Gitmek istemiyorum. Ben sana hizmet etmek istiyorum. Hayır. Sus be sus. Beceriksiz bir televizyonu getiremedin. Yapmayın bunu. O televizyon olmadan lav bombamızı patlatmamızın mümkünatı yok. Titan lazer adam. Merak etme sen, bir an önce televizyonu getireceğim.
Titan T V Woman. Efendim çocuklarım, ne oldu size?
Anne, bizim başımıza bir sürü şey geldi. Anlat çocuğum, dinliyorum seni. Anneciğim, peşimize gibi de tuvaletler takıldı. Televizyonu getirdiniz mi? Getirdik anneciğim, versene. Al anneciğim, buyur, işte istediğin televizyon. Evet, artık televizyonumuzu geri aldık. Bu televizyon bizim kalbimiz çocuklarım. Televizyon kötü ellere düşseydi vah halimize. Kötü ellere düşseydi ne olurdu ki? Hiç hoş şeyler olmazdı. Bana bir şeyler oluyor, ne oluyor be? Kafam dönüyor. <laughs> Ne oldu bize? <laughs> Anneciğim yardım et, kendimi çok garip hissediyorum. Sizin seviyeniz yükseldi. He, Titan T V Woman olma yolundasınız. <laughs> Demek öyle. Çok çalışırsanız Titan seviyesine yükseleceksiniz. Şimdi size bir görevim var. Aldığım frekanslara göre köy şu anda Skibidi tuvaletler tarafından esir tutuluyor.
Titan lazer adam o televizyonu istiyor. Onu almadan dönersek hepimizi hücreye tıkar. O yüzden acele edelim de bulalım şu televizyonu.
Skibidi tuvaletleri uzaklaştıracaksınız, anladınız mı? Anladık anneciğim. Ama anne biz yani bu şekilde nasıl yapacağız ki, hiçbir şeyimiz yok. Onu düşündüm, sandığı açın. Ana, sandık mı varmış burada? Aha! Anneciğim sen buraya ne koydun böyle? Sizin için özel bombalar yerleştirdim. Tabi silahlar da. Oh no, <laughs> çok iyi oldu bu. Görevi hazırım. Ben de hazırım. Koordinatları aktardım size. Ana, gideceğim yeri artık görebiliyorum. İşte Skibidi tuvaletler orada. Skibidi tuvaletler hemen teslim olun.
Bu ses, bu ses T V Woman'a ait, yakalayın şunları.
Teslim olun dedik size.
Asla sizin gibi iki tane kıza mı teslim olacağız? Oo,
teslim olun dedik size be. Smoke bombası at. Atıyorum, kenara çekil işte. Attım vallahi yere. Al bakayım sağda.
Hayır. Bizden aldığınız televizyonu çabuk iade edin.
Yo. Ana, epey bir kalabalık burası. Şu arkalara bakacağım. Eh, arkada da var.
Skibidi tuvaletler, yakalayın şunları.
Aa, bacağım.
Bomba.
Ne oluyor be Allah? Aa, bu babalarda ne? <laughs> Ne yapıyorsunuz be, dursanıza?
Teslim olun.
Aa! Bana bir şey oldu. Aa!
Aa, o attıkları bomba her neyse. Bayağı bir uykumu getirdi.
Güzel, yavaş yavaş uyumaya başladılar. Titan Skibidi tuvalet patron bizi ödüllendirecektir.
Siz burada kalın, ben şu ikisini titanlara götüreyim. Patron bunları yakalamamıza çok sevinecek.
Titan Skibidi tuvalet patron, istediğin gibi getirdim onları.
Çocuğum aferin sana. Sana verdiğim görevi layığıyla yerine getirdin.
Hemen hücreye kapat o ikisini. Anlaşıldı patron.
Oh be. Eh, eh,
Bulacaktım. Hoş geldiniz.
Skibidi tuvalet. Ana biz neredeyiz?
O kafanı çıkartma oradan.
Çıkartırsam ne olacak?
Siz tutsaklarsınız, çıkartamazsınız.
Bir de bizi boğmaya çalıştınız. Ana, yardım edin bize, imdat.
Kimse sizin sesinizi duyamaz. Okyanusun derinliklerindesiniz.
Ne istiyorsunuz bizden?
Ne istediğimiz belli. Televizyon nerede o?
Ona asla ulaşamayacaksınız. O Titan T V Woman'a ait.
Ve hiç kimsenin onu almasına izin vermeyiz. O zaman siz de kemik olana kadar hücrede kalırsınız.
Hey, kemik mi? Ne diyor be?
Kısacası ölene dek.
Eee, çıkart bizi. Eh, eh, bak benim nabzım atıyor. Nefes alamıyorum. Eh, ben de vallahi dar alanlarda duramam. Şimdi ne yapacağız? Eh, bir etrafa bakalım. Belki bir kurtuluş şansı bir şey vardır.
Boşuna uğraşma. Hiçbir şey yok burada.
Harbiden de hiçbir şey görünmüyor diyecektim. Yatağın altını gördün mü? Şşş, gördüm, çaktırma. Şimdi sen onu oyala. Size şimdi televizyon getirsek ne yapacaksınız?
Tabii ki de lav bombamızı kullanacağız. Ne oluyor be? Ne yapıyorsun sen?
Ha, gel gel gel, burada bir kapak var.
Hayır! Hemen çıkın oradan.
Tabii efendim, çıktım işte. Sandığı aç. Sandık mı? Ana sandık varmış burada. Aha da açtım.
Al bakayım sana. Hayır. İşte onun işi bitti.
Şu geriye kalan silahları toplayalım.
Doğru diyorsun ana, şu bombayı da aldım. Oh be, silahlarımıza geri kavuştuk.
Şimdi ne yapacağız?
Duymadın mı? Lav bombası geliştiriyorlarmış. O bombayı patlatmadan onları durdurmalıyız. Ee, lazer adam.
Siz nasıl hücrenizden çıktınız? Aa!
Ana üzümü niye bana sorma.
Ana burada yol ikiye ayrılıyor.
Bir sağdan gidiyor, bir de direkt gidiyor.
Nereden gideceğiz?
Ee, bence bir sağdan gidelim. Sağ selamettir. Ana burası çıkmaz sokak. Geri dön.
Takip et beni.
Geliyorum, tam arkandayım. Yavaş ol. İşte. Buradan da buraya. Şuraya. Tamamdır. O ne be?
Dikenlere basma.
Tamam be, tamam basmayacağım da ama bu aa, çok zor be. Çok sıkışık sıkışık gidiyoruz.
Iı, benim gibi gel.
Eh, geldim. O ne be?
Iı, burası lazer dolu. Şimdi ne yapacağız?
Oo, bu lazerler çok kötü yerlere yerleştirilmişler. Aşağıya atlamak zorundayız. Şimdi beni izle. Şurada sanırsam bir boşluk var. Şimdi boşluktan yararlanacağım böyle işte.
Aa, nasıl geçtin? Aa!
Aferin sana, son anda geldin. O ne be?
Gizli kapıyı buldu ya. Senin içinde blok var.
Ee, bu blokla ne yapacağız ki? Gizli kapıyı nasıl bulacağız?
Burada çok kapı var.
Acaba hangisi doğru? Dur şöyle ilerleyelim. Bakayım bu kapı çıkmaz sokak. Şu kapı bir baksana içine.
Bu da çıkmaz.
Ee, bir de şu diğerlerine bir bakalım bir dakika. Çıkmaz. Allah, kapının önüne blok koydum yanlışlıkla, zaten çıkmazmış o da.
Şu köşedeki beyaz kapıya gitsene.
Gidiyorum işte. Aha da geldim. O ne be?
Tutsaklar, yakalayın şunları! Buradan kurtulamayacaksınız. Lav bombamızı patlatacağız.
O bombayı patlatmanıza izin vermeyeceğiz, duydunuz mu?
Hemen o bombayı etkisiz hale getirin.
Asla! Dünyanın sonunu getireceğiz. Ve bizi kimse durduramaz.
Al bakayım sağda.
Ee.
<laughs> Hepsi temizlendi.
<sighs> Bunlar burada ne yapıyor ki? Şu kutuların içine bak. Belki bir şeyler vardır. Hiçbirinde de galiba bir şey yok. Bomboş. Aa, burada silahlar var. Zaten bizim silahımız var.
Kutularla vaktimizi boşa yormayalım. Devam edelim.
Doğru diyorsun. Buradaki merdiven yukarıya çıkıyor. Hemen çıkalım. O ne be? Bu merdiven yarıda kesilmiş. Bir dakika. İşte benim gibi zıpla. Aa, tüm gücümüzü emdiniz.
Daha fazlası gerek.
Gücüm kalmadı. Yukarıdaki sesleri duydun mu?
Şşş, sessiz ol, duymasınlar.
Patron, burada iki tutsak var. Ana kaçmış bunlar. Siz nasıl kaçtınız? Aa, hayır.
T V Woman'lar iyi misiniz?
Gücümüz tükendi. Aa, bizi çıkartın. Çıkartacağız sizi. Acele edin. Titan gibi tuvalet. Lav bombasını patlatacak.
Çocuklarım, artık yeterince güce ulaştık. Lav bombasını patlatmamız için hiçbir engel yok. Patlat, patlat, patlat.
Patlat,
Bu Minecraft dünyası artık Titanların.
Ee, durdurmak zorundayız. Hey durun.
Üç. Ne oluyor be? Titan gibi tuvalet patron, misafirlerimiz var. Çocuğum, bunlar nasıl hücrelerinden çıktılar? Bir yolunu bulmuşlar.
Aa, lav bombasını patlatamazsınız.
Aa, bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor be? Aa, ne oldu bize? Ana, kendimi çok garip hissediyorum.
Ana, biz Titan'a dönüştük.
Bu gördüklerim gerçek olamaz.
Geri çekil, nükleer saldırı.
Şunları yakalayın hemen. Çocuklarım, tutun şunları.
Aa, al sana geber. Gebersene Titan lazer adam, sen neymişsin be?
Beni durduramayacaksınız. Lav bombamızı patlatacağız. Hayır. Çocuklarım, saldırın şunlara. Bu gördüklerim gerçek olamaz. Bombamı patlatacağım.
Yok ol.
Ben onunla yanamam koçuk.
Bu böyle olmayacak. İkimiz birden patlatalım.
Tamam, geri çekil. Attım.
Hayır. Beni bununla yanamayacaksınız.
Oo, gebereceksin.
Hayır.
İşte bu kadar.
Hiç kimsenin bombamızı patlamasına engel olamayacak. Aa!
Şimdi bombayı imha edelim.
Tamam. Hadi gücü biriktir.
İşte bu kadar, bombayı imha edildi. Aferin kızlarım, başardınız. Anneciğim hepsi senin sayende oldu.
Artık biz de senin gibi titanız.
Çalıştık ve başardık. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.